Tarihi kaynaklarda yer alan bilgilere göre Hazreti İsa milattan önce 7 ila 6 yıllarında Filistin'in Betlehem kentinde dünyaya geldi. Doğumdan sonra Hazreti Meryem tek başına çekildiği ıssız bölgeden Hazreti İsa ile birlikte döndü. Bu durum karşısında bazı katı kalpli Yahudiler ona inanmayarak son derece çirkin iftiralarda bulundular. Ancak Hazreti Meryem bu durum karşısında hemen Allah'a sığındı. Allah'ın kendisine yardım edeceğini bilerek tevekkül etti. Allah Hazreti Meryem ve Hazreti İsa'yı mucizelerle destekledi. Henüz beşikte olan Hazreti İsa, Allah'ın dilemesiyle insanlarla konuştu. Bu büyük mucize Kur'an'da şöyle haber verilmektedir. Bunun üzerine ona işaret etti. Dediler ki, henüz beşikte olan bir çocukla biz nasıl konuşabiliriz? İsa dedi ki, şüphesiz ben Allah'ın kuluyum. Allah bana kitabı verdi ve beni peygamber kıldı. Nerede olursam olayım beni kutlu kıldı ve hayat sürdüğüm müddetçe bana namazı ve zekatı vasiyet etti. Anneme itaati de ve beni mutsuz bir zorba kılmadı. Selam üzerimedir. Doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak yeniden kaldırılacağım günde.